Evet arkadaşlar, şu anda Ali kardeşimizin elektrikli aracını şarj etmek üzere altyapı kuracağız. Bu altyapımızda onu göstereceğiz.
Aynen.
Kurulmamış halini ve kurulmuş halini. Direkt sigorta panosundan balkonla kombinasyon kutusunun montajını yapacağız.
Aynen.
Şöyle söyleyeyim, hani yorumlarda illaki diyeceksiniz ya işte onluk kablo olsaydı, şöyle bir kablo olsaydı. Biz altılık kablo aldık. Çünkü evinize gelen tesisat zaten altılık, 6 milimetrelik bir kablo. Şöyle dışarıdan bir göstereyim size. Evet, bu kutum buraya 3 faz elektriğimiz geliyor. Bu panolar dışarıda olmuş. Bu panonun arkası mutfağa denk geliyor. Mutfaktan geleceğiz böyle.
Tamam tamam ben kaç tane atayım şimdi?
Geliyoruz, geliyoruz. Balkona doğru kablomuzu çıkaracağız. Üst taraftan geleceğiz. Kombinasyon kutumuzu buraya montajını yapacağız. 3 faz elektriğimiz olacak. 380 volt. Şöyle bir 5 metre kadar kalın kablomuzu sarkıtıp şarj etmeye başlayacağız aracımızı arkadaşlar.
Alçata.
Falçata var. Heh, güzel.
Şöyle kullandığımız kablo ProFire bir kablo.
Buyur kral.
5x6'lık, şöyle gördüğünüz üzere. Oradan görünüyor mu bilmiyorum ama oldukça kalın bir kablo zaten.
Ne yaparsın ki?
Evet, şu anda panomuzu yaptık. Kombinasyon kutumuzu kurduk. 40 amperlik kaça akım rolemiz var. Şöyle.
3. Gel abi.
Temiz bir işçilik oldu.
Abi gel. Dur. Göstereyim de ondan sonra. Gel gel.
Direkt panodan aldık.
Abi bunu da.